Burası Odunpazarı Belediyesi'nin mülkü idi. Ama daha önceki dönemlerde başka amaçlarla kullanılan bir mekandı. Biz belli mücadelelerle burayı boşalttıktan sonra sanat merkezine dönüştürelim istedik. Eskişehir halkı sanata, kültüre çok yatkın ve bu noktada iddialı insanlarımızdan oluşuyor. Zeki Ünal abimize bu konuyu anlattığım zaman sanatla ilgili çok önemli değerlendirmeleri yaptık ve ilk serginin ona layık olduğuna, onun sergisinin açılmasıyla buranın çok daha farklı bir ivme kazanacağına inandık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yıllardır yaptığı eserleri bugün sergileyecek. Belki birçoğunuz Zeki Ünal'ın resim yaptığını bilmiyordunuz, duymuyordunuz. Biz bunu gün ışığına çıkarmış olmakla ilk görevimizi yerine getirdik. Bundan sonra bu merkezde sevgili Zeki Ünal'ın katkılarını da bekliyoruz. O sanatçı gençlerin, aydınların yetişmesine katkı sunacaktır. O sözü de aldık. Burayı yaşatacak olan içindeki sanat aşkıdır. Kapımız herkese açık. Oldukça fonksiyonel bir hale dönüştü. Tamamen kendi mimarlarımızın, kendi mühendislerimizin ve işçilerimizin eseridir. Tasarruf genelgesi istediğiniz kadar önümüze koyun. Hiçbir biçimde bizim hizmet etmemizi engelleme şansınız yoktur. Biz zor şartlar altında az para harcayarak çok büyük işler yaparız. Bu da bu bina ve eser bunun en somut örneğidir. Bütün çalışanlarımıza, mimarlarımıza, işçilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi bundan sonra Odunpazarı Sanat Merkezi'nde sanatla buluşmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sanat bir yaşam biçimi. Hayallerin yeniden tanımı.
Sanat, güzellik ve iyilik demek. Sanat, karanlığa karşı durmak. Sanat, geçmişi yorumlayıp geleceği algılayabilmektir. Birçok sanatla ilgili tarif yapabiliriz. Ancak Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bir toplumda sanat yoksa hayat damarlarından birisi kesik demektir diye sanatı çok önemli bir değerlendirmeyle bize sunuyor. Biz Eskişehir'de sanat yönünden çok şanslıyız. Neden? Çünkü Eskişehir'in belediye başkanları var. Ve Eskişehir'in CHP'li belediye başkanları var. Bu mahalleyi sanatla süsleyen bir belediye başkanımız var, Kazım Kurt. Bugün yeni bir açılışta sanata ve kültüre yeni değerler katıyor. Ama öncesinde yaptığı çok işler var. Ağaç festivali yapıyor. Uluslararası evrensel boyutta ağaç festivali yapıyor ve tüm dünyanın dikkatini Eskişehir'e ve Odunpazarı'na çekiyor. Başka yığınla müzeler, sanat evleri ve kreşler açtı. Toplumu farklı yönde örgütleyerek dayanışmayı sağladı. Birlikteliği sağladı. Örgütlenmeyi sağladı karanlığa karşı.
Bu da Odunpazarı'nda üretilen sanat eserlerinden biridir.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı olsun. Buraya karışık. Bu Hızır. Hızır Peygamber de aynı zamanda.
Aşağıda da var gider.
Çekiyoruz, buradayız.